Yoktu yani.
Evet.
Zaten kendisi şunu söylüyordu. Ben herhalde otuz yaşına gelebileceğimi zannetmiyorum. Bir gün bir yerde şehit olurum. Bunu en az yani onlarca kere, yani belki elli kere, belki yüz kere dinlemişimdir kendisinden. Yakinen birlikte olan arkadaşların çoğu bunu söylerdi. Yani yani otuz yaşına gelebileceğini kendisi beklemiyordu, vermiyordu yani.
İhtimal vermiyor. Evet. Şimdi sizin Vakit Gazetesi'ndeki Metin Yüksel'le alakalı bir yazınızı okudum. Ufku olan bir insan, ileriyi gören, bir beş on yıl sonrasını e, net bir surette gözün önünde canlandırabilen bir insandı diyorsunuz. İsterseniz Metin Yüksel'in bu yönüne de temas edelim. Çok genç olmasına rağmen ufku olan, ileriyi görebilen bir Metin Yüksel. Nasıl biri?
Evet. İşte onun için diyorum Metin Yüksel'in kutsamayalım ama hakkını da teslim edelim, değerini de ortaya koyalım derken onu kastediyordum ben.
Evet. Değerini de verelim. Hı hı.
İşte tam bunu kastediyordum. Metin Yüksel hem cismani olarak e, mesela Edip'le, ben Edip'i de çok iyi tanıyorum. Birlikteliklerimiz çok oldu. Metin'in o dönemdeki çekilmiş fotoğraflarını yan yana koyduğumuz zaman kendilerini tanımayan birisine gösterdiğimiz zaman hangisi büyük hangisi küçük tam tersini söyler yani.
Evet.
Metin Edip'ten dört yaş küçük olmasına rağmen, Metin Edip de elli beş doğumluydu. dört yaş küçük olmasına rağmen Edip'ten daha büyük gösteriyordu. Bir, bu cismani yönden, fiziki yönden zannediyorum onun kendisinin birçok spor dallarını e, sıfırdan itibaren iki yıl, üç yıl çalışmıştı. Karate, kung fu, boksu, boksu çalıştığını ben biliyorum yani o dönemlerden. İşte oradan gelen bir de kendisinin e, iri bir vücudu vardı. Boylu boslu, yani e, delikanlı dediğimiz bir tipler vardır ya, işte öyle boylu boslu bir arkadaşımızdı.
Evet.
Allah rahmet eylesin. O insan hem fiziki olarak böyle bir konumu vardı. Ruhi olaraksa baktığımız zaman ufku, yani hı hı. akli melekelerini ve şeylerini baktım, ortaya koyduğumuz zaman ve çalışmalarına baktığımız zaman da kendisinden on on beş yıl sonrasını görebilen bir ufka sahipti. Şöyle ki yani, mesela zaten bir defa kendisinden küçük olanlara fazla şeyi olmaz yani. Yani e, çok fazla. Hep benim şahit olduğum şeyler hep üniversite mezunu ve üniversitede okuyan insanlarla birlikte olmuştu. E, birlikte olduğunu hep görüyorduk. Fakat Metin Yüksel o Fatih Akıncılarındaki ortaya koyduğu çalışma usulü, metotlarına incelediğimiz zaman e, daha sonra, yani daha doğrusu Müslümanların İslami kesimin diyelim, belki on yıl sonra veya on beş yıl sonra yapmayı düşündükleri veya yaptıkları diyelim. Mesela bir marş çalışmasını düşünün siz.
Evet.
Biz Metin Yüksel hayattayken marş çalışması yapmak için uğraşıyorduk. Şimdi Müslümanların, yani İslami kesimin gündemine marş çalışması ne zaman geldi? Siz ne der, ne diyebilirsiniz?
bin dokuz yüz doksanlı yılların başında.
Ancak yani hatta mesela Metin Yüksel o zamanlar kendisi resmi izinleri yoktu ya o zamanlar yani. E, devlet izin vermiyordu ya radyo kurmaya. Radyo kurmayı, korsan radyo kurmayı tasarlıyordu. Yani gezici bir araba bulup, arabası olsa arabaya o radyo e, yayın araç şeylerini koyup korsan bir radyo kurmayı tasarlıyordu yani.
Böyle bir ufku var. Şimdi düşünün, Müslümanlar resmi olarak şey olduğu zaman doksan doksan üçlerden sonra radyo kurmaya başladılar. Metin Yüksel bunu yetmiş sekizde düşünüyordu.
Evet.
Eğer imkanlar oluşsaydı belki bunu yapacaktı. Mesela hayatında yaptığı bunlardan bir tanesi bir dispanser çalışması yaptık biz. Mesela Müslümanların bu noktada, yani halkın sağlık ihtiyaçlarını giderecek bir şey ilk e, müessese olarak gördüğümüzde e, Tayyip Erdoğan Bey'in e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi kazandıktan sonraki yıllarda biz rastlıyoruz. Ondan evvel halka dönük, ücretsiz, bila bedel bir böyle bir sağlık taraması çalışmaları çok nadir insanlar var yani. Müessese haline gelmiş o dönemde başladı biliyorsunuz. Biz Metin Yüksel'le birlikte onun düşüncesiyle bin dokuz yüz yetmiş sekizdeydi yanlış hatırlamıyorsam tam tarihi, ya yetmiş sekiz ya yetmiş yedi tam hatırlamıyorum. Kitabıma baksak onu görebiliriz. Orada afişleri de var. E, derneğimizde dispanser çalışması başlattık. Onu gidip önceden o zaman e, Allah selamet versin zannediyorum şu anda hayatta, Allah uzun ömürler, sağlık ömürler versin. Doktor Masor Özman ağabeyimiz vardı. Vakıf Kuraba'nın başhekimiydi. Onunla gitti, görüştü, böyle böyle ben bir şey yapmak istiyorum. Doktor gönderir misin bize? O da kabul edince bu sefer biz onun verdiği şeylerle bazı e, o bir hasta muayene odasında neler lazım? İşte ecza dolabı, hasta muayene yatağı falan filan, bütün bunların hepsini ya vakıflar yurdundan ya partinin, Milli Sanat Partisi'nin çeşitli şeylerinden, kuruluşlarını aldık, getirdik. Böyle bir e, muayene odası oluşturduk ve orada haftanın e, salı, e, salı ve cumartesi günleri iki doktor gelirdi. Yani bir salı günü, bir cumartesi günü doktor gelirdi ve biz bunu bütün Fatih'in her tarafına afişledik. İşte Fatih Akıncılar Dispenseri açıldı, adresi falan veriyoruz ve insanlar o zamanlar çocuklarını muayene ettirdi. Çocuk doktoru biz getirdik özellikle. Ve doktorlardan şunu sonra bir tecrübeyle öğrendik. Dedi ki biz bunlara ilaç yazıyoruz. O insanlar çok gariban zaten. Bu yazdığımız ilaçları biz gittik eczanelerden, yani sık sık yazılan şuruptur, ne bileyim diğer ilaçları eczanelerden de topladık. O insanlara yani bir iki ay sonra da hem doktordan muayene ediyor hem de yazdığı ilacı veriyorduk yani. Böyle bir çalışması vardı. Şimdi bu düşünceyi, bu ufku biz Müslümanlar e, halk arasındaki baktığımız zaman seksen beş doksanlı yıllardan sonra ancak Metin ne zaman şehit oldu?
Yakaladığımız görüyoruz.
yetmiş sekiz yetmiş dokuzda şehit oldu.
Evet. Evet.
Böyle bir yapısı vardı Metin'in yani.
Şimdi Mehmet Ali Bey, isterseniz bundan yirmi dokuz yıl öncesine yirmi üç Şubat bin dokuz yüz yetmiş dokuza o Cuma gününe gidelim. Cuma namazı sonrası Fatih Camii'nde siz Şehit Metin Yüksel'in şehadetine de şahit olmuş o kadar yakın bir dostusunuz. O anı bize şöyle kısaca hülasa edecek olursanız neler yaşandı o Cuma namazı sonrasında?
Burada öncelikle ben şunu, bunu anlatayım, anlatmadan önce şuna girmek istiyorum.
Buyurun.
Çünkü bununla zaman zaman e, çok sonralarda, yani Metin şehit olduktan sonraki dönemlerde de şahit olduk biz buna. Duyduk, duyumlar aldık. Halen de alıyoruz. Yani nedir sizin bu kan davası bu kadar yıllardan beri?
Evet.
Bizim kan davası gütmek gibi bir derdimiz yok yani.
Hı hı.
Biz demin dedik ya, Metin Yüksel'in bir değeri var. O değeri biz toplumumuza, insanlarımıza o örneğimizi aktarmaya çalışıyoruz.
Evet.
Yoksa biz ne bir ülkücülerle ne komünistlerle bir derdimiz yok. Bizim hayattayken de mesela o şahsı, mesela Metin Yüksel'e kurşun atanlardan bir tanesini hayattayken silahını almıştık. O ayrı bir bağlamda silahını da geriye verdik. Metin benim yanımda aldı silahını onun ve geriye de verdi. O şahs. yirmi üç Şubat gününe bunları belirttikten sonra yirmi üç Şubat gününe gelecek olursak Metin Yüksel'le biz o yıllarda, yani o günlerde daha doğrusu Afganistan'da Ruslardan tarafından işgal edilmesiyle Afganistan'a gitme sevdamız bizde yandı. Metin dedi ki o günlerde, dedi ki bu Afganistan'a mutlak gitme, oradaki Müslümanların yardıma koşmalıyız. Ondan öncesinde de biz İran'a gitmeyi düşünüyorduk. İran'da İslam devrimi daha henüz başarıya ulaşmamıştı ve oradaki Müslümanlara yardım edelim. Hatta biz Türkiye'de birçok e, afişlemeler yaptık, yazılar yazdık. Böyle bir şeyimiz vardı. Sonra yirmi üç Aralık mı yirmi bir Aralık mı şu anda hatırlamıyorum. yetmiş sekizde Afganistan'ın Ruslar tarafından fiilen işgali olunca dedi ki biz Afganistan artık bize gitmek farz oldu dedi. Ve biz kendi aramızda beş altı arkadaşımız birlikte e, bununla ahitleştik, sözleştik, Afganistan'a gitmeye karar verdik. Söz verdik birbirimize beş arkadaş. Şimdi o günlerdeydi işte İranlı öğrencilerle biz e, haşir neşir olurken İranlı öğrencilerden İran'a nasıl kaçak gidebileceğimizi hmm. müstişare ettik. Hatta onlardan bir kısmı e, memleketlerine gitmeye, yani devrim oldu işte Şubat başları, e, memleketlerine gitmeye hazırlandılar. Gidecekler yani. Hatta uğurladık onları biz. O gece sabaha kadar onlarla yaptığımız konuşmada işte beraber gelelim sınıra. Siz otobüste geçin, biz de öbür tarafta buluşalım. Dağdan geçelim gibi. Bu arkadaşlar şunu söyledi bize. Dedi ki siz şu anda oranın çok karmaşık bir durumu. Daha belki de bizim bizim de hayatımız tehlikede. Yani tamam İslam devletini ele, yani Şah kaçtı, Müslümanlar ele geçirdi ama yani her taraf güllük gülistanlık değil. Çok karmaşık bir yapı var.
Evet.
Dolayısıyla bizim de hayatımız tehlikede. Biz bir gidelim. on beş yirmi gün sonra biz size haber veririz. Ayarları şey gelirsiniz. Eğer şayet gelmezsek biz de telefon açmak, tamam siz gelin. Bir bazı şeyler karşılaştı ve öyle bitirdik yani. Onları da uğurladık gitti. Biz bugün gideceğiz, yarın gideceğiz hesabı yapıyoruz işte. Ee, arkadaşlarımızın birçoğuyla da vedalaştık hatta. Sonra şehit olmadan bir gün evvel, birkaç gün evvel Metin Yüksel o sıralarda e, İran'da İran'ın temsilcisi olan Ali Ekber Mehdipur diye birisi vardı. Hümeyni'nin temsilcisi ve çeşitli yerlerde konferanslar veriyordu. Yani İran'daki evet. devrimi anlatıyordu. Bu biz de o konferansların güvenliklerini falan sağlıyorduk. İzmir'de bir konferansım var. Orada komünist talebeler var. İşte müdahale edebilirler, öyle bir kargaşa çıkabilir, gelin diye bize haber bırakmış. Biz de oraya gittik.